Selam gençler, Türkiye haritasına giriş yaptık. Türkiye haritası videolarımızla devam ediyoruz. İlk önemli yerimiz Türkiye'nin akarsu ve havzaları olacaktır. Hemen başlayalım. Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesindeki en önemli iki nehir Yunanistan'la sınır oluşturan Meriç Nehri ile beraber Ergene Nehri olacaktır. Marmara bölgesi için bu ikisini bilmemiz yeterli. Ege bölgesine baktığımız zaman ise Bakırçay ve Gediz nehirleri bizler için önemli. Niçin? Burada sanayileşmeye bağlı olarak su kirliliği fazla olduğu için. 21 ve 22 numarada Büyük Menderes ve Küçük Menderes nehirleri var. Büyük Menderes, Küçük Menderes şu şekilde. Bunlar delta ovası oluşturduğu için ve verimli tarım arazilerine ev sahipliği yaptığı için bizler için önemli. Akdeniz bölgesinde bilmeniz gereken sadece 3 tane nehir var. Önemli. Mersin'de Silifke, Adana'da Seyhan ve Ceyhan nehirleri, iki şekilde şuradan Seyhan ve Ceyhan nehirleri. Hatay'da ise nedir? Asi Nehri bizim en önemli akarsularımızdan olacaktır. Güneydoğu'da sadece Fırat ve Dicle nehirlerini bilmemiz yeterli. Doğu Anadolu bölgesinde Aras, Kura önemli. Doğu Karadeniz bölgesinde Çoruh, daha sonra Yeşilırmak, Kızılırmak nehirleri ülkemizdeki en önemli akarsulardan olacaktır. Şimdi en baştan tekrarımızı yapalım. Akarsularla ilgili direkt bilgi sorusu gelmeyebilir ama yerlerini bileceksiniz. Tekrarımızı yapalım. Sınır oluşturan nehir Meriç Nehri Marmara'nın batısında, Ergene Nehri Trakya bölgesinde, Gediz ve Bakırçay hemen İzmir'in yukarısındaki iki önemli nehir. Küçük Menderes ve Büyük Menderes Ege bölgesinde delta ovası oluşturacaktır. Bunlar önemli. Küçük Menderes ve Büyük Menderes ovalarına. Silifke Nehri Silifke Ovası'nı oluşturacaktır. Önemli. Seyhan ve Ceyhan nehirleri Çukurova'yı oluşturacaktır. Çukurova'yı sulayan en önemli iki nehir olacaktır. Asi Nehri Amik Ovası'nı oluşturacaktır. Yeri ve konumu önemli. Fırat ve Dicle nehirleri ülkemize doğup başka topraklarda denize dökülen akarsulardan olacaktır. Aras Kura da aynı şekilde ülkemiz topraklarından doğup yurt dışında sularını denize dökecektir. Çoruh Nehri Doğu Karadeniz bölgesinde akış hızı fazla olduğu için HES potansiyeli yüksek, rafting turizmi yapılır. Kızılırmak Türkiye'nin en büyük nehri olacaktır. Hemen onun sağ tarafında Yeşilırmak Nehri. Bizim ülkemizdeki en önemli nehirler bu şekilde. Peki ÖSYM bize akarsulardan nasıl soru sorabilir? Soru tarzı 1. Hangisinde rafting yapılabilir?
Şu bölgelerin tamamında rafting turizmi yapılır. Niçin? Yüksek alan olduğu için. Ege bölgesinde yapılma ihtimali var mı? Yok. Marmara'da var mı? Yok. Niçin? Akış hızları düşük olduğu için. Soru tarzı gençler bir bu şekilde. Peki ikinci soru tarzı nasıl gelebilir? Bölgedeki bir akarsuyu sorabilir. Der ki hangisi Ege bölgesindeki akarsulardan değildir? O zaman bölge bölge tüm akarsuları ezberleyeceksiniz. Üçüncü soru tipi hangi akarsu hangi denize dökülür? Atıyorum Kızılırmak, Yeşilırmak Karadeniz'e dökülürken Seyhan Ceyhan Akdeniz'e dökülür. Bu tarzda soru gelme ihtimali var. Peki başka nasıl soru sorar ÖSYM? Türkiye'nin akarsu özellikleri var. Bunlar önemli. Daha önce de bahsetmişim TYT'de. Nedir bu özellikler? Birincisi akış hızı fazla. Hidroelektrik potansiyel fazla. Taşımacılık yapılmaz. Denge profilinden uzak. Bu dört özelliği neye borçluyuz? Türkiye'nin genç oluşumlu olmasına, yani dağlık bir ülke olmasına borçlu olacağız. Hemen şöyle sıradaki haritamıza geçelim. Platolar konusu. Platolara devam ediyoruz. Plato ne demekti? Ben şu anda düşünmeniz için bir 10 saniye vereceğim. Bekliyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, yeterli bu kadar size. Şimdi platolar kısmında ilk başta tanım önemli. Plato çevresine göre yüksek, akarsular tarafından derince yarılmış düzlük sahalar olacaktır. Birçok arkadaşımız yayla eşittir plato diyor. Hayır, plato doğal oluşumlu, yayla ise beşeri oluşumlu. Hem yaylar için akarsuların derince yarılma maddesi olmasına gerek yok. Yüksek ve düzlük olması gerekecektir. Ama platolarda bu saydığım 3 madde mutlaka olacaktır. Çatalca Kocaeli platosu İstanbul Kocaeli'nde olacaktır. Bu platonun en önemli özelliği nedir? Türkiye'nin nüfusu en fazla olan platosu olacaktır. Aynı zamanda deniz seviyesine en yakın, yüksekliği en az olan platolardan birisi olacaktır. Bu platomuz gençler Aşı'nın platosu. A harfiyle şuraya yazdık. Türkiye'nin en yüksek platosu Erzurum Kars platosu. Bu platonun ismi ise Lav platosu.
Teke Taşeli Platosu nerede gençler? Akdeniz bölgesinde karstik bir yapı üzerine kurulduğu için karstik bir plato olacaktır. Bu iki plato gençler bol yağış almasına rağmen nüfusun olacaktır? Az olacaktır. Peki nüfus niçin az? Karstik arazi üzerine kurulduğu için. Geriye kalan tüm platolar ise tabaka düzlüğü platosu olacaktır. Türkiye'de en az plato nerede? Ege bölgesiyle beraber Doğu Anadolu bölgesinde platolar az olacaktır. Niçin gençler? Ege bölgesi çok yüksek değil. Doğu Anadolu bölgesi ise çok dağlık olduğu için düzlük alanlar az olacaktır. Hadi beraber tekrar edelim. Çatalca Kocaeli Aşağı platosu Türkiye'nin en kalabalık ve en alçak seviyedeki plato. Erzurum Kars platosu en yüksek ve plato ve lav platosu olacaktır. Şuraya teke yazmayı unutmuştuk. Teke Taşeli platosu karstik plato. Nüfuslanma az olacaktır. Bol yağış alacaktır. Geriye kalan yerler ise gençler tabaka düzlüğü platosu olacaktır. Platolar bu şekilde. Devam ediyoruz diğer başlığımıza. İnşallah bulurum. Göller konusu vardı. Geldik Türkiye'deki göllere. Gençler şöyle bir açayım izninizle. Evet. Kalemi de açtık mı? Tamam. Şurayı da şöyle bir silelim. Türkiye'deki göller şu anda karşımızda. Birazcık daha yaklaştıracağım ben size burayı. Daha iyi görmeniz açısından. Evet, aşağıda indirelim. Kalemimizde açtık mı? Tamam. Şimdi burada yaklaşık 50'ye yakın göl var. Sizden şunu istiyorum. Kodlama yöntemiyle ben size gölleri yazdırmışım bir yere. Bunu tüm sınıflar için yapmıştım. Ulaşamayanlar olursa bana WhatsApp'tan dönsünler. Onlara o kodlamayı tekrardan atayım. Şimdi burada nasıl bir çalışma yapacağız? Şunu bileceksiniz. Hangi bölgelerde hangi tür göller vardır? Bunları ezberleyeceksiniz. Tektonik göller Güney Marmara'da. Niçin? Güney Marmara bölgesi depremsellik bakımından çok tehlikeli olduğu için. Karstik göller Akdeniz bölgesinde karstik arazi üzerine kurulduğu için. Heyelan gölleri Doğu Karadeniz bölgesi heyelanlar çok sık görüldüğü için. Volkanik göller Van Gölü çevresi. Niçin burası önemli? Çünkü Van Gölü etrafı volkanizma sonucu oluştuğu için. Kıyı set gölleri Ege bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde Çukurova yakınlarında ne olacaktır? Kıyı set göllerimiz görülecektir. Aynı zamanda küçük çekmece ve büyük çekmece göllerini de buna dahil edebiliriz.
Sonra gençler göllerimizden devam ediyoruz. Mağar Gölümüz vardı. Türkiye'deki tek mağar gölü Konya'daki Meke Mağar Gölü olacaktır. Şurayı bir silelim. Şurada Konya Meke Mağar Gölü olacaktır. Yanlış hatırlamıyorsam buradaydı. Hatta şurası olması lazım. Düzeltiyorum. Diğer gölümüz ise Van'ın batısındaki Bitlis'te yer alan Nemrut Kalderası olacaktır. Göller konusu birazcık uzun. Yapmanızı istediğim şey gençler, kodlama yöntemiyle göl çeşitlerini ezberlediğiniz zaman vereceğim bu haritada teker teker göllerin yerine bakmak olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.